Aklım Allah. Evet, sallanmaya devam et İstanbul. Bırak söylemeyi. Sallan, eğlenmene bak. Sallan, bana eğlendiğini göster. Ritimle beraber sallan hadi. Gaza getir Sago'yu hadi. Hadi Bostancı, bunu yapabilirsin. Hep beraber söyleyelim. Aklıma Allah, bir gafil kuş gibi mermiye değsin. Ama bu canını sakla. Yeah. Başka bir can yok elimde avucumda. Merhametine dön, beni benden çal. Buna lüzum var, buna lüzum. Aklıma Allah, bir gafil kuş gibi mermiye değsin. Ama bu canımı sakla. Başka bir can yok elimde avucumda. Merhametine dön, beni benden çal. Buna lüzum var. Yarım yanmış, yarım donmuş, aklım buna şaşmış. Ama şaşmamam gerekmiş, bu şaşkınlıklar aptalcaymış. Senin kalbin ahşapcaymış, benimki kezzapça. Bu aşk ahmakça, geçme köşene otur suskun. Senin zamanın değil bu zaman. Önce konuşmayı öğren, sonra kolay kavram. Bu yollarda çok iyi olmanı manevram ve mis gibi kokmalısın manolyan. Yolcuların yolcusuyum, yolun tozlu toprak ve gerilmiş elden cambazı çilikler. Asfaltın üzeri paramparça cambazlar. Hepsini kaldırıp atar ölümler cımbızlar. Var olan son gücümle yüzümü yüzüne çevirmeliyim. Seni derhal görmeliyim. Ama hayır, bir kez daha acı çekerek ölmemeliyim. Sana doğruları söylemeliyim. Karşımda yollar, ahval bana normal. Ben yoruldum, bir adım atmaya kalmadı takat. Beni üzmeden söylemeye çalıştıkların hepsi üzüm mosmor eden sert tokat. Aklıma Allah, bir gafil kuş gibi mermiye değsin. Ama bu canımı sakla. Başka bir can yok elimde avucumda. Merhametine dön. What? Beni benden çal. What? Buna lüzum var. Buna lüzum var. Aklıma Allah, bir gafil kuş gibi mermiye değsin. Ama bu canımı sakla. Başka bir can yok elimde avucumda. Merhametine dön, beni benden çal. Buna lüzum var, buna lüzum var.